Hiç bilmediğimiz bir operasyondan bahsedeceğim. Bu öyle bir operasyon ki bugüne kadar bildiğiniz her şeyi unutun. Çok detaylarına girmeyeceğim çünkü büyük bir bölümü devlet sırrı. Ama böyle bir operasyonun olduğunu bilmenizde fayda var. Dahası bu yöntem dünyanın başka bir yerinde de kullanılmıyor. Sizden ricam sonuna kadar takip etmeniz. Neler olup bittiğini çok iyi anlayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Türkiye'nin Suriye'ye esaslı bir harekat yapacağını en yüksek mertebeden dünyaya ilan etmesinden sonra tuhaf bir sessizlik baş gösterdi. P K K dışında sesi en fazla çıkan, harekata karşı olduğunu açıkça ilan eden taraf İran oldu. Rusya'dan hayli ılımlı, hatta kimi çevrelere göre destek manasına gelebilecek açıklamalara şahit olduk. Lavrov, Türklerin yaşanan gelişmelere kayıtsız kalmayacağını beyan etti. Amerika ise Kirby'nin ağzından bu harekatın dengeleri bozacağını, sanki varmış gibi ve gelişmelerden endişe ettiğini ifade etti. Şimdilik Amerika'nın kesin tavrının ne olacağını bilemiyoruz. Daha evvel bu tarz harekatlar karşısında esip gürleyen Avrupa'dansa fazla bir ses çıkmadı. Biraz tuhaf değil mi? Harekatın zamanlamasının son derece isabetli olduğu anlaşılıyor. İlk bakışta görülen bazı şeyler var. Evvela, işin Avrupa cephesine bir bakalım. Çok sayıda insan, Rusya-Ukrayna savaşında çembere alınan ve tecrit edilen tarafın tek başına Rusya olduğunu zannediyor. Halbuki bu çift taraflı bir kuşatma. Rusya tecrit edilirken madalyonun diğer tarafında Almanya ve Fransa odakta olmak üzere Avrupa Birliği, Avrasya ve bilhassa Çin'den tecrit ediliyor. Bugün karşımızda büzüşmüş bir Avrupa var. Herhalde zihinlerinin bir tarafında on seneler boyunca Türkiye'yi dışlamış olmanın pişmanlığı kol geziyor. Bu durumda muhtemelen kendileri için en büyük çıkış kapısı olan Türkiye'yi bu harekat üstünden biraz daha kendilerinden uzaklaştırmanın ve İngiltere'nin kurmaya çalıştığı paralel bir Avrupa'ya daha fazla mahkum etmenin maliyetlerini düşünüyorlar. Sessizlikleri biraz da bu sebepten olsa gerek. Şimdi de Rusya'ya bakalım. Ukrayna Savaşı sebebiyle Hür Batı tarafından dışlanan, lanetlenen ve sistem dışına itilen Rusya'nın elinin bir hayli zayıflamış olduğu anlaşılıyor. Türkiye, Rusya için adeta bir teneffüs sahası. Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar takip ettiği tarafsız siyasetlerle bu coğrafyada Rusya'nın dünya bağlantısı sağlayabildiği ender devletlerden biri. Rusya'nın Türkiye'yi de kaybetmemek için azami bir gayret sarf ettiğini öngörebiliriz. Daha evvelki yazımda da belirtmiş olduğum üzere Rusya'nın içinde bulunduğu konjonktürde İran ve Türkiye arasında bir tercih yapması gerekirse Türkiye'yi tercih edeceğini vurgulamıştım. Eğer tersi olursa dışlanmış konumunu derinleştireceğini, dünya kamuoyu nezdinde adeta tescil etmiş olacağını düşünebiliriz. Diğer taraftan İran'dan yana bir tavır takınırsa, hayli gerginleşmiş olan İsrail-Rusya ilişkilerinin onarılmaz bir noktaya geleceğini hesap ettiklerini düşünüyorum.
Rusya'nın mevcut durumundan sarsıcı bir şekilde etkilenmiş ve paniklemiş olan Esed, her ne kadar doğan boşluğu İran üstünden doldurmaya yeltenmişse de bu planın fazlaca hayata geçmeyeceğini düşünüyorum. Bir defa İsrail buna şiddetle karşı çıkacak. Eğer İran çok ileri giderse güneyden belki de Lübnan'ı da dahil ederek Suriye'ye doğru ezici bir harekat başlatacaktır. Bu durumda İran'ın Suriye'deki uzantısı olan askeri yapılar Türkiye ve İsrail arasında sıkışacak. Muhtemelen ağır bir hezimet yaşayacaklardır. Kendi açılarından yapabilecekleri en akıllıca iş, Türkiye'nin harekatının dışında kalmak ve Irak'ta bir şekilde ayakta tuttukları Haşdi Şabi, P K K ittifakına dayalı bir denklemi Suriye'de kurmamaktır. Eğer bunu yaparlarsa, yani Türkiye'nin harekatını dolaylı bir Türkiye-İran savaşına çekerlerse ağır bir mağlubiyete uğrayacakları neredeyse muhakkaktır. Türkiye'nin yapacağı harekatın nihai hedeflerini kısmen bile biliyoruz. Kesin olan P K K'yı Türkiye hudutlarının otuz kilometre gerisine süpürmektir. Eğer İran, P K K saflarında bir savaş verirse bundan nasibini alacak ve İsrail'in yakın menziline girecektir. Buna ilaveten P K K, Haşdi Şabi ortaklığının P K K üstünde mutlak bir otorite kuran Amerika'yı da rahatsız edeceğini düşünüyorum. Bunun tıpkı Rusya-İsrail ilişkilerinde yol açabileceği menfi durumu, Biden devrinde soğumuş olan Amerika-İsrail ilişkilerini daha da bozabileceğini düşünüyorum. İran'ın düşündüğü ve endişe ettiği hususun, Türkiye'nin bu harekatı üstünden lojistik bir kayba uğratmakla alakalı görünüyor. Esed rejiminin Türkiye'nin harekatına karşı Suriye ordusunun mukavemet edeceğini ilan etmesine karşı eğer İran ve Rusya geri durursa bunu yapamayacağı ortada. Önümüzdeki günlerde Ankara, Lavrov başkanlığında Rusya heyetini kabul edecek. İran'ın da bir heyet göndereceği haberi geliyor. İran'ın muhtemel ziyaretinin gayesi Türkiye'yi caydırmaktan çok bu harekattan en az kayıpla çıkmanın yollarını aramakla alakalı olacağını düşünüyorum. Lavrov ise ilkesel olarak karşı çıkmamakla beraber Rusya'nın menfaatlerinin en az etkileneceği bir dizi formülle masaya oturacaktır. Takip edeceğiz. Diyarbakır'da H D P binası önünde evlatlarını umutla bekleyen anneler, babalar bu çocuklara nasıl kavuşuyor? Öyle kolay değil. Her biri ayrı bir hikaye. Hikayeyi yazarım ama yine isim veremem. Çünkü isimsiz kahramanların hikayesidir bu. Anlatayım. Uzun süre araştırmalardan sonra jandarmada yeni bir ekip yaratıldı. İkna uzmanları. İkna uzmanları silahtan çok psikoloji eğitimine yoğunlaşmış donanımlı subaylar. Görevleri, örgüte dönme ihtimali olan teröristlerin tespit edilip onlarla bir şekilde bağlantıya geçilmesi ve ailelerinden yardım alarak ve psikolojik olarak destek verilmesi. Yani artık bu yolun yol olmadığını hisseden ama bunu örgüt içinde kendisine bile fısıldamaya cesareti olmayan isimleri ikna etmek. Peki nasıl bir yöntem izlenecek? Önce İHA'larla bölgesel tespitler yapılıyor. Sonra kara istihbaratı devreye giriyor. Jandarma istihbaratı timleri samanlıkta iğne arar gibi bu isimlerin yerlerini belirliyor.
Teröristin örgüt içindeki umutsuzluğu, rahatsızlığı analiz ediliyor. Bu sırada jandarmanın ikna uzmanları teröristin ailesiyle bağlantıya geçiyor. Çocuklarının hayatta olduğunu anlatıyor. Özellikle anneler doğal olarak yavrum için ne yapabilirim diyor. Kara istihbaratından gelen bilgiler üzerine teröristlerin bulundukları yerlere anne babalarının isimleriyle evlatlarına göndermek istediği mesajlar atılıyor. Sonra bir bekleme süresi var, takip ediliyorlar. Pişman olan çok sayıda P K K mensubu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ikna çabasıyla teslim olup ailelerine kavuştu. İşte şimdi asıl hikayemize geliyoruz. Uzun değerlendirmelerden sonra ortaya şöyle bir fikir çıkıyor. T R T F M gibi dünyanın her yerine yayın yapabilen güçlü bir radyo var. Anneler bu kanaldan evlatlarına seslenseler, gel artık yavrum deseler acaba nasıl bir etki yapar? Fikir anında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya iletiliyor ve yine anında onay geliyor. Bakan Soylu bu gelişmeyi birebir takip ediyor. S Ç, küçük yaşta daha kaçırılmış ve uzun yıllar orada kalmış bir terörist. Son yıllarda yaşadıklarından öylesine bezmiş ki ama korkuyor. Türkiye'ye gitse başına kötü şeyler geleceği söylenmiş. Aile zaten zorda. Ve bir sabah kampın dışındaki bir yerleşimde gezerken havadan atılan o kağıtlardan birini görüyor. Gözlerine inanamıyor. Yıllardır görmediği annesinin fotoğrafı ve yavrum ne olur dön diyen o çığlık gibi bakışı. Gözyaşlarını tutamıyor. Ne yapmalı? Nasıl kurtulmalı? İçi içine sığmıyor. Önce kağıdı alıyor, tam cebine koyacak. Aman ha, ya bir gören olursa? Bir daha bakıyor annesinin yüzüne, siliyor gözyaşlarını. Orada bir ağacın dibine gömüyor annesinin bakışlarını. Öyle bir süre geçiyor, içten içe kahrolduğu günler. Bu sırada Türkiye'de neler olduğu F M kanallarından dinleniyor. Ve bir sabah yayın sırasında yine bir şok. Radyoda annesinin sesi. Önce inanamıyor. Örgütte anneleri zorla konuşturuyorlar diye bir propaganda var. Ama bu öyle mi? Annesi nasıl candan oğlum dön ne olursun diyor. İşte o an artık yeter, ne olursa olsun buradan kurtulacağım diyor ve beklemeye başlıyor. Zamanı kolluyor. Gece mi gitse gündüz mü? Nasıl yardım alacak? Kimle bağlantı kuracak? Arkadaşlar, buradan sonrasındaki detayları öğrenemedim. Ancak bildiğim şey şu. S Ç bu yöntemle geçtiğimiz hafta annesine teslim edildi. Geçen hafta S Ç annesine sarıldı. Gerisi tam anlamıyla bir devlet sırrı. Nasıl bağlantı kuruldu? S Ç nasıl bir yoldan getirildi? Nerede buluşuldu? Bunları bilemiyorum ve sizlerin hayal gücüne bırakıyorum. Ama sonuçta jandarma muhteşem bir yöntemle, harika bir yaratıcılıkla bir evladı daha annesine kavuşturdu. Öyle ya, jandarma denilince yalnızca yüzleri komando boyalı, ellerinde tüfeklerle genç kahramanlar gelmesin akla. Kalplere giden yolu bulan bir jandarma da var artık. Öldürmeden kazanan jandarmalar. Kutluyorum sizi, isimsiz kahramanlar.